Okan Müderrisoğlu, CHP, 31 Mart mı, 1 Nisan şakası mı? Genel başkan değişimi sonrası, üstelik yerel seçime gidilirken CHP'de sular durulmuyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nun yenilgiler serisi ile bir seçime daha girmeyi riskli bulan, hatta meseleye "duygusal" açıdan da bakan delege nasıl da hayallere kapılmıştı oysa. Sözde değişim olacaktı. Ön seçim yapılacaktı. Şeffaflık, liyakat esas alınacaktı. Mezhepçilik değil kapsayıcılık hakim kılınacaktı. İstanbul'da Ekrem İmamoğlu, Ankara'da Özgür Özel öylesine bir siyasal bileşim oluşturacaktı ki asıl CHP işte o zaman görülecekti, vesaire. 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 Ama öyle olmadı. Daha da önemlisi, bir şeyler olacağına ilişkin umutlar da tükenmeye başladı. Peki, neden? Çünkü gömleğin ilk düğmesi yanlış iliklendi. Kemal Bey ve kurduğu ittifak modeli adeta bütün kötülüklerin anası ilan edildi. CHP'nin sağa kaydığı ileri sürüldü. Sağcı politikacılar ve sağ patentli politikalarla bir yere varılamayacağı savunuldu. Kılıçdaroğlu'nun düzenlediği masanın neredeyse siyasi mucize olduğu hafife alındı. Hele hele eski HDP ile yürüttüğü kapalı devre veya taktik görüşmeler tukaka yapıldı ve yerine güya açık temaslar konuldu. CHP'nin özüne döneceği iddiası bir söylemden öteye geçmezken, günlük parti içi iktidar mücadeleleri ülkeyi yönetme hevesinin fazlasıyla önüne geçti. CHP sisteminin bütün ayarları ile oynanırken, yerine yenisi ikame edilemedi. Böylece, Özgür Özel Ekrem İmamoğlu Kemal Kılıçdaroğlu troikası doğdu. Her birinin kamuoyu önündeki beyanları ile asli hesapları birbirine girdi. Ve bu kaotik ortam içinde, yerel ve merkez siyasetinin dinamikleri farklı işlemeye başladı. Merkezden hareket edecek olursak, belediye başkan adaylarının seçimi, CHP'nin hep konuştuğu demokratik teamüllere göre ilerlemedi. Gerekçesi sanıldığı kadar karmaşık değildi. Mahalli idare seçimleri ile hükümet değişmeyeceğini kabul eden vitrindeki aktörler önce kendi siyasal geleceklerini düşünerek güç tahkimatına yöneldi. Bu, Özgür Bey için CHP Genel Merkezi'ndeki makam katı ile sınırlanan liderlik alanını genişletme ve uzun vadeli teminat altına alma stratejisiydi. İmamoğlu bakımından, 2028 planlamasının cephe hatlarını erkenden takviye etme çabasına karşılık geliyordu. Kılıçdaroğlu da zedelenen itibarını onarma ve CHP'yi düşündüğü gibi düzenleme projesini hiç aklından çıkarmıyordu. Yerel dengeler üzerinden siyasal fotoğrafı çekecek olursak, elbette, isimlere dayalı tartışma dün olduğu gibi bugün de yaşanmakta. Bir bakıma olağan da. Ancak CHP'nin iç mimarisini alt üst edecek dereceye varan olaylar dizisi anormallikler içermekte.
İşte bu noktada, verilen ve tutulmayan sözler, koltuk için yapılan muhtelif harcamalar, karşılığı alınamayan masraflar söz konusu olabilmektedir. Buna bir de CHP'nin yıllardır merkezi hükümet yönetimine gelememesini ekleyin. Yani yerel iktidar olarak anılan, kale olarak adlandırılan il ve ilçelerde ranta yapışık yaşayan isimleri ve kitleleri ekleyin. Haliyle, hayata dair kısa vadeli beklentisi çöküntüye uğrayan partililerin, her türden siyasal ayak oyununa isyan etmesi şaşırtıcı görülmemelidir. Bu ahval ve şerait içinde, CHP'den istifa eden emektar aktörleri ve istifa gerekçelerini, CHP ile markalaşmış ama sonradan yolları ayrılmış etkili simaların sözlerini hatırda tutmak gerektiği de çok açık. Eldeki veriler, Ekrem İmamoğlu'nun 31 Mart'ı garantileyip 5 yıllık siyasal perspektife yatırım yaptığını teyit ederken, Özgür Özel de 31 Mart ile 1 Nisan arasında sıkışıp kalmanın sendromunu aşamamakta, Kemal Kılıçdaroğlu ve muhalifler ise 1 Nisan sabahına göre pozisyon aldığını saklamamakta. Haliyle, seçmen, kavgalı eve kız verilmez, misali belirsizliği değil, icraatını bildiği partiyi öncelediğini, arada da küçük oy oranlı partileri belirli il ve ilçelerde test edeceğini hissettirmekte.